Merhabalar arkadaşlar. Evet, bu hafta sayımız artmış. Demek ki gün be gün buralara sığamaz olacağız. Ekranları başında izleyicilerimiz de umarım bizimle birlikte bu sayımızın birkaç bin daha arttığı bir sayıya ulaşmıştır ve ulaşacaktır. Değerli seyirciler, merhabalar. Diksiyon derslerine devam ediyoruz. Ben Ruşen Eşref. Ve belagat derslerinde her programımızda bir kademe üste çıkarak yeni şeyler heybemize katarak devam ediyoruz. Ve stüdyomuzdaki arkadaşlarımızla birlikte pek çok yeni şey öğreniyoruz. Değerli seyirciler, fakat daha önce de söylediğim gibi bu programı ilk kez izleyenler için özellikle hatırlatıyorum. Bütün videoların ard arda izlenmesi gerekiyor. Bunun için de yapmanız gereken tabii ki Seratem'e abone olmanız ve YouTube'da tüm videolarımızı kesintisiz takip etmeniz. Arkadaşlar bu hafta iyiyiz, daha iyiyiz, daha iyi görünüyoruz. Umarım geçtiğimiz programlarda öğrendiklerimizi çalıştık, daha iyi bir hale getirdik ve bir üst kademe için hazırızdır diye düşünüyorum. Doğru mu? Doğru. Geçen süre içerisinde en önemli meselemiz diyafram nefesiydi. Ve diyaframdan aldığımız nefesin konuşmamızın akıcılığını sağlamak, konuşma içerisinde nefes alma zaruriyetinden bizi koruması bağlamında belli taktikler öğrendik, uyguladık. Ama bu programda yine uygulayacağız. Ve onun üzerine yeni bir şeyler katacağız. Ne yapıyorduk? Oturuşumuzla başlıyoruz. Sağa sola kaykılmıyoruz. Karşıya bakıyoruz. Bütün bunları yaparken en önemli şey kasıntı olmuyoruz. Hatırlayalım şöyle geçtiğimiz dersleri. Ne yapıyorduk? Omuzlarımızı hafif geriye atıyorduk. Doğru bir duruş için, baş, ense ve sırt için. Omuzlar hafif geride. Hafif karnımızı çekiyoruz. Tabii biraz Askı haline getireceğiz ama bunu yaparken kollarımızı kasıp göğsümüzü şişirmiyoruz. En önemli ayrım noktası burasıydı. Göz teması kurmaya çalışıyorduk. Kaşlarımızın arasına bakıyorduk. Sonra nefese gelmişti sıra. İki türlü nefes vardı. Birisi göğüs nefesi, omuz nefesi dediğimiz vücudun üst tarafının yukarıya inip çıktı. Diğeri de diyafram nefesi dediğimiz nefesti. Karnımızı yükseltip alçalttığımız, aldığımızda nefesi, karnımızın şiştiği nefesti. Şimdi bakın, diyafram nefesi almadan bir cümle kuracağım. Sonra diyafram nefesi alarak aynı söylemleri söyleyeceğim. Aradaki farkın belirtisine sahip olmaya çalışalım. Bugün buraya gelirken arkadaşlar yolda bir hayli yağmur vardı ve bu yağmurdan dolayı da trafik sıkışıktı. Bir an size yetişemeyeceğimi düşündüm. Kış şartları tabii ki her şeyi etkiliyor. Konuşmada kaç sefer nefes aldım bilmiyorum. Ama konuşmayı içimde yoğura yoğura, kese kese geldim çünkü diyafram nefesi almadan konuştum. Tekrar tekrar nefes alma ihtiyacı hissettim. Siz bunu hissettiniz mi? Hissettiniz mi acaba? O zaman bir de diyafram nefesi alarak konuşalım. Hemen hemen aynı cümleleri diyafram nefesiyle kurmaya çalışalım. Arkadaşlar bugün buraya gelirken kış şartlarının beni olumsuz etkilediğini gördüm. Hatta size yetişemeyeceğim diye bir an endişe ettim ve hava şartlarına rağmen bir türlü bir üstün çaba göstererek buraya vaktinde geldim ve bunu sevincini sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Bu da diyaframdan aldığınız nefes. Tabii yorgunluğunuz, o gün yediğiniz yemeğin halen midenizde ve karnınızda kapladığı yer, bütün bunlar önemli. Hemen burada şu noktada bir dipnot geçelim. Bir sunum yapacaksanız, bir konuşmada bulunacaksanız, birincisi, hele ki ekranda varsa karşınızda uykunuzu iyi alacaksınız arkadaşlar. Gözler hiçbir şeyi gizleyemez. O gün uykusuzsanız yahut çok yorulmuşsanız bir fotoğraf çekiminde, bir video çekiminde gözleriniz mağaraya dönecektir. Fotoğraflar onu gizleyemeyecek. Yorgunluğunuz belli olacak. İyi bir uyku şart. Sahne performansında yediğiniz yemeğin yeme saati ve yediğin yeme niteliğiniz çok önemli. Karnınızı tıka basa doldurduktan sonra Hele şöyle bir Konya mutfağıyla karşılaşıp bir etli ekmek, bir sac arası, bir pilav. Sonra vallahi kimsenin konuşmaya dermanı yok. Kalmaz yani. Sonra sahneye falan çıkmaya çalışmayın. Hafif bir şeyler yemek gerekiyor. Çünkü nefesi alacağımız yer de burası. Yemeği yediğiniz yer de burası. Buranın da bir sabrı var yani. Hepsini birden barındıramazsın. O yüzden ana kriterlerden birisi uyku ve yediğiniz yemek. Zaman zaman iletişim fakültesi öğrencisi olduğunuz için pek çok zaman bununla karşılaşacaksınız. O gün öyle aksi şeyler olur ki insanın başına. Hepsi stresten oluyor yalnız, onu söyleyeyim. Programa çıkacaksınız, pat, ağzınızda bir uçuk çıktı. Oluyor. Neden oluyor biliyor musunuz? Bana göre stresten. Tam alnınızın ortasında bir çıban çıkıyor. O yüzden kendimizi rahatlatmamız gerekiyor. Nasıl rahatlatıyorduk? Diyafram nefesiyle. Diyafram nefesiyle kan akışını düzenliyor, kalp ritmini düzenliyorduk. O zaman hadi hatırlayalım. 4, 7, 8 kuralımız vardı arkadaşlar. Hatırlıyor muyuz? 4 saniye boyunca alıyoruz nefesi. Karnımızı şişiriyoruz. Aldığımız nefes karnımızı şişirmeli. 7 saniye boyunca tutuyorduk. Sonra da sesli bir şekilde 3 aşamada nefesimizi bırakıyorduk. Şeklinde. O zaman buyurun başlayalım. Ama önce dik oturalım. Omuzlar hafif geriye, arkamıza yaslanalım. Sakın kasıntılık halini düşünmeyin. Öyle bir yapı içerisine girmeyin. Bugün oturuşla ilgili birkaç bir şey daha ekleyelim arkadaşlar. Televizyonlarda bürokratların birlikte görüşme yaptıkları sahnelerin her zaman televizyonda bir yorumu oluyor biliyorsunuz. Norveç elçisi Dışişleri Bakanımızın karşısında ayak ayak üstüne attı. Hatta ters ayağını attı ve ona sırtını döndü. Markeleme diyoruz sahne sanatlarında. Markeledi. Bu makamların birbirine denkliğiyle alakalı bir hata, bir sorun ve bu sorunu karşıdaki bilmediğinden dolayı yaptığını zannetmeyin. Ya Norveç Büyükelçisi'nin efendim boşluğuna gelmiştir. Öyle bir detay yok. O makamlara gelmiş kimsenin boşluğuna gelmez, özellikle yapar. Özellikle yaptığı şeylerden birisi nedir? Karşınızdaki görüştüğünüz kişilerle olan sandalye, koltuk yüksekliği.
Eğer karşınızda görüştüğünüz mevkidaşınızla aynı yükseklikte bir sandalyede, koltukta değilseniz ve kendinizi daha üst bir sandalyede, koltukta konumlandırmışsanız karşı tarafa baskı kurmaya niyetlisinizdir. Ya da size böyle yapılmışsa bilin ki fiziksel olarak hakimiyet psikolojik olarak sizi etki altına almak istiyordur. Çünkü mütekabiliyet dediğimiz bir kavram var. Yani denklik. Denksek oturuşumuz da denk olmalı, oturduğumuz ölçü, makam, mevki, koltuk yüksekliği her şey eşit olması gerekiyor. Bu gözlerle bakmamız gerekiyor hayata. Tırnak içinde söylüyorum. Hani derler ya, şeytan ayrıntıda gizli. Bu detaylar protokol esası için ve bürokratik görüşmeler için bu ve benzeri pek çok şey var. Programımızda ilerledikçe konuşacağız bunları arkadaşlar. Ama şu diyafram nefesimizi bir alalım. Karnımızı bastırıyoruz. Sağ elimizle karnımızın üstüne bastıralım, bastıralım. Önce veriyoruz nefesimizi beraber tamamen kabı boşaltıyoruz. Sonra benimle birlikte burundan derin bir nefes alıyorsunuz ve sonra birlikte veriyoruz. Şimdi önce nefesimizin tamamını boşaltıyoruz. Bunu sahnede yapmak isteyen, daha önceki programlarımızda sahneye gelmemiş arkadaşlarımızdan gönüllü varsa buyurun lütfen. Ve bir de mikrofonumuz vardı. Evet, onu da alalım hemen.
Ben gerçi burundan nefes alamıyorum ama.
Fiziksel olarak bazı sıkıntılarımız olabiliyor. Önce bir isminizi alalım.
İsmail. İsmail gazetecilik son sınıf öğrencisi.
İsmail. Gazetecilik son sınıf öğrencisi İsmail. Çok memnun olduk.
Ben de memnun oldum.
Gazetecilik bence şu anda gazete satışlarının düşmesiyle, o gazetelere evimizin artık çok fazla girmeyişiyle yara almış bir durumda. O ayrı bir kenarda. Ama elektronik ortamlarda gazete okuması çok daha arttı gibi geliyor bana. Doğru mu düşünüyorum?
Doğru düşünüyorsunuz.
Eyvallah. Şimdi bizim sadece burunla ilgili değil, ağız özelliklerimizde de çeşitli yaratılıştan gelen fiziksel özelliklerimiz olabiliyor. Telaffuzda bunlar çok daha bariz öne çıkıyor. Mesela pelteklik dediğimiz meseleler var. Dilin dişe çarpması. Dil dişe fazlaca çarpıyor ve tıslamaya başlıyoruz. Bu tıslama tamamen giderilemez ama çok büyük oranda üstü kapatılıyor. Ben mesela peltekliği olan kişiyi fark ediyorum ama arkadaşları fark etmeyecek derecede kendini kapatmış arkadaşlarımız oluyor. Üstü kapatılıyor. Bununla ilgili Millet olarak burunla ilgili bir sıkıntımız var. Hepimizin büyük oranda bir sıkıntısı var. Niye? Kimimizinki eğri, kimimizinki tıkalı ve bu anlamda da nefesimizin kontrolü için sıkıntı çekiyoruz. Ama biz onu bir kenarda bırakalım. Alabildiğimiz kadar olsun. Tamam. Mikrofonu alayım. Ellerini tamamen serbest bırak. Hafif yan dön. Arkadaşların tamamen seni görecek şekilde. Kendini hazır hissettiğinde önce nefesi bırakacağız.
Önce nefesimi mi?
Yani karnımızı tamamen boşaltacağız. Bu konuda ben de sana biraz destek olacağım.
Tamam.
Şu şekilde. Önce nefesini tamamen bırak. Karnımız içine gitsin. Evet arkadaşlar. Gelebildiği nokta bu. Aşağıda. Şimdi tamamen şişireceğiz. Olmadı. Duralım. Oldu mu? Olmadı. Olmadı.
Olmadı.
Evet. Elimizi tekrar burada tutacağız. Bir elimiz de göğsümüzde olsun. Nefes aldığımızda karnımız şişecek. Ne yapacağız? Daha güçlü bir nefes alıp aşağı doğru göndereceğiz nefesimizi. Ama ben size bir taktik daha söyleyeceğim. Şimdi arkadaşım bir daha denesin. O taktik aslında çok görüntüde gözümüz hafızasında olan bir taktik olacak ama seni bekliyoruz. Buyur. Evet. Şimdi yorumları alalım. Arkadaşlar neler söylüyorlar? Diyaframa nefesin geldiğini gördük mü? Gördük. Bir kısmının da göğse çıktığını gördük mü? Değil mi? Yarısı aşağı, yarısı yukarı gitti. Güzel. Güzel bir durum. Neden? En azından artık bir kanal bulduk oradan. Yavaş yavaş o diyafram genişleyecek. Ama futbol oynuyor muyuz ya da futbolla ilişkimiz nasıl? Senin sesin gelmiyor bu arada. Ben bağıra bağıra konuşuyorum ama. Futbol antrenmanlarına katılmışsındır.
Evet.
Ne yapıyor sporcular hazırlık safhasında?
Isınma hareketi.
Isınma hareketlerinde böyle rükûya eğilme hareketi dediğimiz bir eylem var. Doğru mu? Bu sporcuların neden yaptığını biliyor muyuz? Bu tamamen nefesle alakalı bir şey arkadaşlar. Yani rükûya eğilir şekilde aldığımız nefes bedenin tam diyaframını dolduran bir nefestir ve daha hızlı dinlenmenizi, kalp ritminizi dengeye sokmanızı sağlar. Biraz önce ve diğer derslerimizde söylediğimiz şeyler. Bizimle bu görüntüyü paylaşabilir misin? Yani bu nefesi alıp tekrar verebilir misin? Yapar mısın böyle bir şey?
Yaparım.
O zaman aldım mikrofonu. Sahneye çıktık mı böyle şeyler, sürprizlerle karşılaşabiliriz. Evet. Biraz yan dönelim. Evet. Şu şekilde arkadaşlar duruyoruz. Nefesimizi alıyoruz o şekilde ve kalkıp bir süre tutup karnımıza bastırarak veriyoruz.
Tamam.
Buyurun.
Aldıktan sonra kalk tam direkt ve ver. Bakın bu alınan nefes diyafram nefesi arkadaşlar. Evde çalışırken geçtiğimiz derslerde demiştik ki şöyle bakalım. Sırt üstü uzanacağız. Karnımızın üzerine ağır kitaplar koyacağız. O kitapları sürekli nefes alarak indirip kaldıracağız ve diyaframımızı genişleteceğiz. Bir ikinci yolda bu şekilde alacağımız nefes. Ama çok fazla almayın. Emin olun baş dönmesi oluyor. Sahne performanslarında da şarkıya başlamadan sanatçı ya da konuşmaya başlamadan önce bu nefesi alıyor ama arada kendini de dinlendiriyor. Çünkü bu nefes ağır bir nefes, yoran bir nefes ama tam nefestir. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Buyurunuz. Şimdi değerli arkadaşlar bunu sese dönüştüreceğiz. Nefesin ses yolculuğuna geldiğinde izlediği şeyler. Nefesi aldık. Diyaframımıza. Diyaframımızdan gelen nefes borusundan geçen o hava ses tellerimizden sese dönüşmeye başlıyor. Diş, dudak bütünlüğü içerisinde ve dilin sayesinde de anlamlı harflere dönüşüyor. Yani nefes sese, ses harfe, harfler kelimeye ve kelimeler de cümleye dönüşüyor. Bu cümlelerin yapı taşlarını ne oluşturuyor o zaman? Harfler. Harflerin harcını ne oluşturuyor? Nefes. Şimdi ses çalışmasına doğru başlıyoruz. Bu sesin başlangıcında ünlü harflerimizden bir tanıyalım, bir hatırlayalım. Muhtemelen üniversite sınavına hazırlanırken alfabenin o önemli harflerinin sistematik dağılımını gördünüz. Bir hatırlayalım. Kaç tane harfimiz var bizim alfabede? 29 tane harfimiz var arkadaşlar. Bu 29 tane harfin biz iki gruba ayırıyoruz. Nedir bunlar? Sesli. Diğer adıyla ünlü. Diğer adıyla vokal. Vokalist kavramı buradan geliyor, yani seslendirmen. Diğer adı, diğer tarafı sessiz, diğer ismi ünsüz. Bu vokalin buradaki Latince karşılığı da konsonanttır arkadaşlar ama bizim derslerimiz için lazım olan bir kavram değil. O yüzden çok girmiyorum oraya. Ünlüler, kalın ünlüler, başka? İnce ünlüler, Düz ünlüler ve yuvarlak ünlüler, geniş ünlüler, dar ünlüler şeklinde ayrılıyor. Sessizler ise kendi içerisinde, tekrar üniversite sınavına hazırlandığınız o anlara döndünüz mü? Evet. Arada bir geçmişe gitmek önemli arkadaşlar. Geleceğin inşası geçmişten kopmadan mümkün. Naçizane fikrim. O günler güzel günlerdi. Daha güzel günler için devam edelim. Kaça ayrılıyordu ünsüzler? Sert ünsüzler. Acaba doğru mu hatırlıyorum diye, evet. Zihninizin içinden geçeni biliyorum. Yumuşak ünsüzler diye ayrılıyor. Kalın ünlüler değerli arkadaşlar. A, Ü, O, U. Doğru mu? İnceler E, I, Ö, Ü. Düzler A, E, I, I. Peki neden düz olduğunu, neden düz dendiğini biliyor musunuz? Çünkü telaffuz ederken dudağınız düzleşiyor. Yani şu şekilde. A, E, I. A, E, I. Yuvarlaklar ise dudağınızın oval bir hal almasıyla mümkün. O, E, O, Ü. Şimdi insan bunu görünce şunu denemeye çalışıyor. A sesini yuvarlak çıkarmaya, U sesini efendim düz çıkarmaya çalışıyor. Hocam ben U sesini çıkarabiliyorum. U, olmuyor öyle. Zorlamayın, evde denemeyin. Gerek yok, denenmiş. Sonuç bu. Bunlar dudağın aldığı şekle göre. Seslerin çıkakları dediğimiz yerler var. Bu yerler bizim için önemli merhaleler. Çünkü çıkakları temizleyerek gideceğiz arkadaşlar. Sert ünsüzleri hatırlıyor musunuz? Bir meslek sahibi bir alanda herhalde. Fıstıkçı Şahap diye kodluyorduk. Bu arada üniversite sınavına tekrardan hazırlayabiliriz değerli seyirciler. Ama bu kadarcık. Geriye kalanlar ne? B, C, D, V, Y, Z. Burada bir de geniş ve dar ünlü boyutu var. Bu isimler konulurken sesin hakkı gözetilerek verilmiş. Neden? A sesini çıkarıyor arkadaşım. Bir böyle A var, bir de A var. A. A sesi. Nasıl bir ses? Düz ve geniş bir ses. Dolayısıyla A sesi düz ve geniş bir ses olduğuna göre onun hakkını vermek gerekiyor. Bu harflerin hepsi üzerinde bakacağız. Ama şu A sesini bir çıkaralım. A. Diyafram nefesi alacağız. A.
Tam da bu noktada A sesiyle hem nefesimizi temizleyerek A sesinin normal çıkışını sağlayacağız, hem de diksiyona dair pek çok şey katacağız. Ama gelin bir şiir daha okuyalım. Bu şiirler bizi biraz daha heveslendirecektir. Çünkü öğrendiğimiz bilgilerin tamamını metin okumalarında göreceğiz arkadaşlar. Bahtınıza ne çıkacak? Geçen dersteki gibi yine bulmakta zorlanıyorum galiba. Evet. Edgar Allan Poe'den bir şiir, dünyaca ünlü bir şiir. Annabel Lee. Biliyor musunuz bu şiir bilen var mı Annabel Lee? Bir ayrılık hikayesi. Bizim sanatçılar gerçi bunu çok daha söylemişlerdir ama bu dünyaca ünlü olan bir metin. Bir kısmını okuyacağız arkadaşlar. Neden okuyoruz biliyor musunuz? Özellikle benim gayem burada öğrendiğimiz ve öğreneceğimiz şeylerin bizi getireceği noktayı tespit etmek için. Hani şöyle derler ya, hocam işte bu. Senelerce senelerce evveldi. Bir deniz ülkesinde yaşayan bir kız vardı. Bileceksiniz. İsmi Annabel Lee. Hiçbir şey düşünmezdi sevilmekten, sevmekten başka beni. O çocuk, ben çocuk. Memleketimiz o deniz ülkesiydi. Sevdalı değil, kara sevdalıydık. Ben ve Annabel Lee. Göklerde uçan melekler kıskanırlardı bizi. Bir gün işte bu yüzden göze geldi o deniz ülkesinde, üşüdü bir rüzgarından bulutun. Güzelim Annabel Lee. Götürdüler el üstünde. Koyup gittiler beni. Mezarı oradadır şimdi. Güzelim Annabel Lee. Böyle. Ve geldiğimiz noktada şiirle, metinle devam edeceğiz. Ama bir sonraki programımızda A sesini ve tonlama çalışmalarıyla birlikte bütün sesleri çalışmaya gayret edeceğiz. Değerli seyirciler, diksiyon derslerinde tiyatro metni, haber metni, reklam seslendirmesi, şiir seslendirmesi ve çeşitli türlerde eserleri arkadaşlarımızla birlikte seslendireceğiz.
Ancak sizin de bu konuda hazırlıklı olmanızı istiyorum bundan sonra. Yapmanız gereken şey elinizin altında bir şiir kitabı, belki bir tiyatro metni vesaire olması. Ve not defterlerinizi unutmayın. Arkadaşlar, çabuk geçti gibi geldi bana. Bir dersin daha sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda tekrar buluşmak üzere diyelim o zaman. Sevgili seyirciler, tekrar görüşmek üzere. En güzel kelimelerle kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.